Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir tane kitap önerim olacak. Kitabımızın ismi Evliya Çelebi ile Bir Gün. Şöyle kitabımız böyle. Kitabımız kırk sekiz sayfadan oluşmaktadır. Yazarı ise Mustafa Orakçı. Evliya, Evliya Çelebi bin altı yüz on bir yılında doğmuştur. Babasının ismi Derviş Mehmet'tir. Annesinin ismi ise Abaza'dır. Evliya Çelebi gittiği yerleri not almaktadır. Gittiği yerleri not alıp kendi kitaplarını oluşmaktadır. Ben size kitabımın ismi söyleyeyim. Seyyahname diye bir kitabı var. Peki Evliya Çelebi bu gezme sevdasını nereden buldu? Ben size hemencik anlatayım. Bir gün Evliya Çelebi rüya görüyormuş. Rüyasında İstanbul'daki Ah Ahi Çelebi Camisi'ndeymiş. Peygamberim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de oradaymış. Onu görünce onun elini öpmüş ve Peygamber Efendimiz de demiş ki benden ne istiyorsun demiş. Evliya Çelebi de Allah'ın beni bağışlamasını istiyorum demiş. Ondan sonra da o hikayeden sonra direkt uyanmış uykusundan. Ondan sonra Abdullah dedenin yanına gitmiş. Abdullah dede de ona demiş ki dünya dünyayı gezip bunu insanlara tanıtma, tanıtman gerekiyor demiş. Bu arada e, Evliya Çelebi bir se-, yani seyahatçidir. Bu arada çok böyle seyahat yapan kişilere seyyah denir. Evliya Çelebi de gerçek bir seyyahtır. Çünkü üç tane kıta gezmiştir ve pek çok ülkeye, ülkeyi gezmiştir. Evliya Çelebi ile ilgili bir tane hikaye anlatmak istiyorum size. Evliya Çelebi e, gemisiyle birlikte Karadeniz'den geçiyormuş. Karadeniz'de bir tane fırtına olmuş ve gemileri e, aynı oyuncak gibi bir ona bir oraya bir bu yana gidiyormuş. Ve artık bir tane yel gelmiş ki bütün şeyin şey kırılmış. Gemileri kırılmış. Bir tane sandalı tutulmuş o da. Onu, o da kırıldığında bir tane ağaç parçasına tutunmuş. Ağaç parçasının üstünde tam üç gün boyunca durmuş ve orada yaşamış. Üç gün boyun, üç gün boyun, boyu süresinde de Artık ağaç e, sahile vurmuş. Sahilden sonra da bir tane köylü Evliya Çelebi'yi alıp onu evine götürmüş ve Evliya Çelebi hasta hasta yatmış. İyileştikten sonra da artık İstanbul'a geri dönmüş ve İstanbul'dan sonra da hacca gitmeyi hedefliyormuş. Hacıdan sonra da Mısır'a gitmeyi hedefliyormuş. Hikayemiz böyleydi arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.